Ay, 2 saat bunu taşımaya çalıştım. Ay neydi o? Ay. Ay taşınmıyor. Taşınmıyordu. Ay bizim düğün pastamız bile bu kadar ağır değildi. Allah. Yengem buraya ne koymuş böyle? Allah taşıyor taşıyor. Allah piknik sepeti taşımış. Allah Allah. Bir adet hap. Bunlar ne ya? Bir adet pasta. Bir tabak diyorum ikincisi çıkıyor. Üç tabak diyorum bir üçüncüsü çıkıyor. Bu ne? Kaç tane tabak koymuş ya? Allah dur. Dur piknik şeyini de koyayım. Daha burası lokanta. Burası da lokantanın bahçesi. Ha iyi fikir. Lokantanın bahçesinde piknik yapacağız. <laughs> Bana bir bana bir bana bir bana bir. Oh çok kaslandım bugün. Aa uyku mu geldi İrem? Dur şunu örtelim. Ay biraz kestirsem iyi olur. Ay kızım dur. Ne oldu ya? Aa, aa tövbe tövbe ben neredeyim? Allah! Pastalar gitti. Kızım bak orada bir pasta var turuncu. O o kadar çok lezzetli ki parmakları pasta. <laughs> Tamam yenge tamam tamam yengecim tamam tamam hiçbir şey yok. Gel yenge. Aa! Hay Allah İrem. Öf. Yenge ben o pastanın aynısını yaparım. <laughs> Ben onun için bir hafta uğraştım. Tam tamına 7 gün. Bir hafta 7 gün olduğunun, bir haftanın 7 gün olduğunu mu öğretiyorsun Zeynep yenge? Dur dur şu örtüyü şey yapacak, örtüye bulaşacak. Bu örtü de benim şey çeyizimden kalma. Kızım bileğine dolaştı ya. Ne yapıyorsun sen? Çadır mı yapacaksın bununla? Çık şöyle. Koy şunları. Piknik yalan oldu. Koy şunları. Eve gidiyoruz. Zeynep ya. Öf, ben de işe gideceğim. Hadi görüşürüz. Kaldı 2 kişi. Ne yapıyorsun ya? Neyse hadi gel pikniğimizi kuralım. Nam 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 nam. Nam. Çok lezzetli.
Şunu bırakayım şöyle. Gideyim. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Evet. Hadi gel. Sandalyeleri yok, bir şeyleri yok. Yerde oturuyoruz. Ama çok güzel tadı. Ben de bir limonata sipariş ettim. Tadı müthiş. Oh, rüzgar essin essin. Kuş cıvıltıları falan. Çok rahatladım. Ben bir tane daha süt alayım, dur. Marka tespiti yapıyorum. Şimdi de bu sütü içiyorum. <laughs> Neyse ya. Ah, limonatam döküldü. Limonatam. Böğürtlenli dondurma sipariş ettim. Ay canım. Ye ye. Çok güzel bunlar. Neyse, benim sütüm de bitti. En iyisi ben de bir tane. Aa, burada araba mı var? Birisi kornaya bastı. Hayatım, siz hala burada mısınız? Ben de eve gittim, bunlar yok dedim. Önemli bir şey var sandım. Meğerse lokantadamışsınız. Ya canım benim, siz gidince şey boşaldı, mekan boşaldı. Biz de bir lokantaya gidelim dedik. Güzel midir falan filan, yemeklerine bakalım dedik. Ben de bir şey oldu sandım. Kaç saat daha kalırsınız? Ya biz yarım saat kalacağız. O kadar saat maat değil. 30 dakika sonra geliriz eve. Öf, peki yalnız eve gidince bu kıyafetini istemiyorum. Haberin olsun. 10 gündür bunu giyiyorsun. Peki. Aa, sen onu 10 gündür mü giyiyorsun? Allah'ım, bitlidir o şimdi. Ne münasebet. Ben şeylerimi sağlıklı tutarım. Az sütüm döküldü. Sütüm kaçtı. Ha, sütüm. Ah, sütüm. Ne güzel bir sütüm var. Bakayım saatime. Oo, 20 dakikadır buradayız, kaldı 10 dakikamız. Peki o zaman ne yapalım? Ayakkabıcıya gidelim mi? Olur, gel gidelim. Satıyorum, satıyorum. Ayakkabı satıyorum. Harika ürünlerim var. Spor ayakkabıdan çizmeye, spor ayakkabıdan topuklu ayakkabıya. Gelin, gelin. Satıyorum, satıyorum. Ah merhabalar. Ah merhaba.
Arzu gel, burası çok güzel. Geliyor. Aa! Ne güzel ayakkabılar var. Ben şu çizmeyi, şu spor ayakkabıyı, ben şu spor ayakkabıyı, ben şu topuklu ayakkabıyı istiyorum. Peki 500 TL. Ayakkabı 500 TL olur mu? Kaç zaman ne zamandır ayakkabı almıyoruz. Zam gelmiştir, ver. Peki buyurun 500 TL'niz. Teşekkür ederim. Bütün ürünler sizin. Gel ne güzel şeyler aldık. Aa, bunların hepsi burada 20 TL. Toplam 20, 40, 60, 80 TL. Biz 500 TL'yi boşuna mı verdik? Dolandırıldık.